Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Waloe. Abi Shaco'mu aldım. Hemen jungle'ımı dönüp şuna bir tane daha vurursam yeter diye tahmin ediyorum. Evet. Güzel. Hemen karşı ormana koş koş. Aa! Ölmedi. Koş.
Arkadaşlar görüyorum izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Bir abone olup bir de like atarsanız sevinirim.
Çabuk. Ölmesi lazımdı ya. Neyse, sıkıntı yok. Çünkü üç box koyabildim. Ee, hop. Atladım abi. Tamam, güzel. Level birde ben alırım ki. Ignite'ım var. Gel. Tamam. Şuraya gelecek. Şuraya gelecek. Şöyle yapacağım. Bakın şimdi. Hop. Yat aşağıya. Güzel. Box'ımı bozması kötü. Ama onu kesmem güzel. Rakip A D C sanki bir ortalıktan kayboldu. Ben buradan kaçarım ki. Hop. Tamam. Hemen hemen kendi, kendi ormanıma. Konuşamıyorum ki. elli beş saniye sonra onu. Şuraya şunu bıraktım. Bu mid gelsem mi mid'e? Ya da neyse. Canım az. Ee, hemen red'e bir şöyle operasyon. Red'i de çarplayacağım. Aslında çarplamasam daha iyi olur. Red'i çarplamayacağım. Şeye gideceğim. Yampiri yengece. Bunu alalım. Vur oğlum güzelce. Güzelce vur. Bir tane daha. Geleceğim oraya. Oraya geleceğim. Hmm, geri çıktılar. Tamam, hiç sıkıntı yok. Güzel. O bota bakmak istiyorum ama ya. Kayn burada olmadığı için ona çarp atmadım. Sonra diyeceksiniz niye çarp atmadın? Aa güzel güzel. Geliyorum canım benim. Canım benim. Free free severiz. Yırtan yel. Atla bakayım bir de minyonlara. Senin ne yaptı lan? Bana niye atladı? Terse gitmesi gerekmiyor muydu?
Bu bizim eşeğimiz.
Abi şuradan şunu aldım. Hop. Şuna E'ye bastım. Gidiyorum ben. Bay bay. Şimdi ilk yoğumu alacağız arkadaşlar. Yoğumuya buff geldi bildiğiniz üzere. Hop şunu şuraya bıraktım. Aa yanlış vurdum. Neyse sıkıntı yok. İki çarpım duruyor. Şuna bastım çarpı hemen.
Almış burayı. Şerefsiz. Burada yakalanır mıyım seni? Yakalayamam. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Yapabileceği en iyisini yapmış. Burayı aldıysa kendi redinde olabilir mi şu an? Bir bakalım.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Şuraya da bakmak istiyorum. Aynen burada. Gel buraya. Gel bakalım. Ben buradayım. Şuraya totem geliyor, biliyorum onu. Yat aşağıya. <laughs> Hop. Ben burada hemen bir base. Şimdi yo mu? Güzel. Şunu alıyorum. Bunu da alıyorum. Şuradan da şunu çekeceğim. Gerek yok gibi de pota. Neyse. Hemen koş. Koş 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 koş. Geliyorum. Geliyorum canım. O bir bakabilir mi buraya? Bakmaz. Tamam, hiç sıkıntı yok. Geliyorum, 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 geliyorum. O sana atlayacak yine. Onu biliyoruz. Yat aşağıya eşek oğlum. <laughs> Hop. Şunu alalım. Şuradan hemen yampiri yengeci. Yampiri yengeci. Koş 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 koş. Şuraya bir W. Yat. Vur oğlum. <laughs> Son anda. Of. Of. Burası bayağı iyiydi. Hop. Şuna çarp. Tamam. Güzel. Güzel. Şimdi ultim var. Potu basacağım. Şuraya W. Yone gelecektim bana ya. Tamam. Oraya pot bıraktı. Şey totem bıraktı. Benim de kafa gidiyor iyice. Şimdi. Red'in bitmesi iyiydi ya. Şuraya şunu bırakacağım. Kaşınıyorum burada ben ama. Beni görüyor ya, eminim.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Beni görüyorlar. Orada totem var. Kaçtığı yerde de şey var zaten. Hop. Vur abi ona.
Arkadaşlar buraya like'lar gelsin arkadaşlar. Hop. Baba şunu da şuraya. Tamam tamam ben gidiyorum gidiyorum. Of of burada da yone, yoneciğimizin canı az. Canım. Yonem. Gelir mi? Oo geldi. Helal lan. Adamsın. Abi ben daha ne yapayım? Daha ne yapayım? Hemen base. Base'e gitmem lazım. bin yirmi beş. Bunu aldık. Çektik serisinden. Seri. Buradan ee, pardon şunu aldık. Koş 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 koş. Kayn A F K. <laughs> Rakibi A F K bıraktıran Shaco. Şuna hemen bir çarp. Hop. Vur canım. Vur canım. Vur canım. Çık. Şuna hop şöyle. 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 Şunu almaya gerek yok. Şunu şuraya bıraktık. Vur oğlum. Çık. Arkadan vur. Fışk. Çık. Evet arkadaşlar nasılsınız? İyisiniz inşallah. Abi ben uyku düzenini düzeltmeye çalışıyorum. Sabah sekiz buçuk dokuz gibi uyanıyorum şu an. Daha da erkene çekeceğim onu yedi buçuğa sekize. Yapmak zorundayım. Çünkü e, bir yandan da tasarımcıyım ben. Tasarım işleriyle uğraşıyorum. Şuna çık çık çık. Yat aşağıya güzel kardeşim benim. Güzel. Orayı aldık. Bota, bota baksam çok iyi olacak ya. Bot lane'imiz vurduruyor. Ama ona şu an bakamam. Kayn hiçlik kurtçuklarını aldı. Hiçlik kurtçuklarını aldıysa benim ormana bakabilir. Benim ormana şöyle ben bir atlamak istiyorum. Hop. Tamam. Güzel. Bunu alacağım. Ee, redine gideceğim sonra. Kaç level? altı level. Tamam. Onun redine bakacağım. Yoğumum var. Yoğumu var. Yone bana doğru sanki bir hareketlendi gibi. Ne dediniz ona? Tamam. Aa, Kayle da geliyor. Bana hareketlendiler. O zaman totemleri var orada. Şuradan gideceğim bak. Bak abi. Hop. Şuraya şunu bıraktım. Abi geldiğimi görmediler. Güzel. Direkt red'e mi totem bırakmışlar ne? Sen yat aşağıya bakayım eşek oğlum. Sen kimsin la bana geliyorsun? Bir de kesebilecekmiş gibi. <laughs> Hop. Hop. Şunu hemen alalım. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi benim e, klon Necati çok fazla hızlı vuruyor. Onun sebebi şu. Söyleyeceğim hemen. Şurada bir şöyle atlayayım şuraya.
Konuş artık.
Ee, ilk vuruşunuzu yaptıktan sonra geliyorum. Q'm yok.
Yat aşağıya öp. <laughs> Çok fena vurduk bu arada. Şimdi söylüyor arkadaşlar, konuş artık dediğiniz duyar gibiyim. R'ye bastıktan sonra, pardon ilk vuruşu attıktan sonra e, keskin sağanak devreye giriyor. O sırada R'ye basarsanız buga giriyor. Hop. Lan oğlum bunu hep yaşıyorum ya. Q'm yok, Q'm yok. Geleceğim Renekton'a. Tamam, dokuz level oldum. Geldim geldim geldim. Yat aşağıya. Yat aşağıya bakayım. Base'e gidiyorum. Hemen base. Ee, ikinci olarak çizmeyi çektim. Bunu çektim. Hemen koşuyorum tekrardan. Bota da bir bakalım değil mi arkadaşlar artık? Botu kurtarmam lazım. Bota bakacağız da bot lane yok. Abi ah! Çıkabilir miyim? Çıktım. Yoğumu sayesinde çıktım bu arada. Kesin artık. Kesin oğlum. Kesin. Abi bu adam ne? Şunu biz bir reportlayalım serisinden. Şunu bir reportlayalım. Geliyorum. Canım yok. Çok kötü oldu burası benim için ya. Aşırı kötü. Şunları almam lazım. Hemen çık. Ejder üstünden çık. Bastım yoğumu ya. Çok kötü bir yerde yakalandık ya. Burayı ittireceksin değil mi sen? Şöyle bıraktım şunu şuraya. Şuna bir E. Hop. Aa, alamadım. Şunu şuraya bıraktım. Şöyle atladım. Hop. Bot lane çok kötü. Ne yapacağız bakalım bot lane'e? Şuradan canımı bir fullleyebilir miyim lütfen? Sen ne yapıyorsun? Tam güzel. Bunu vermedik.
Aldım abi bunu. Çıktım. Güzel abi. Ben amacıma ulaştım. Ejderimi aldım çıktım. Şuna ben bir E'ye basabilir miyim? Flash atacak. Çok iyi. Bayağı iyi burası. Hemen base. Abi görünmez olduğumuzda bu e, item vardı. Ah şu. Şunu alacağım hemen. Ne olur ne olmaz denk gelir falan. Hemen buraya. Herkes beni pingliyor. Herkes. Lan ben kime yetişeceğim? Nereyi yapayım? Nereyi tutayım? Karşı orman zaten maçta yok. Q yok. Q yok. Q yok. Geldim. Yat oğlum aşağıya. Güzel. Kuleyi alalım hemen. Tık. Sen öldün. Sen çık. Ben hemen bir şöyle. Oğlum beni ne stunladı? Bu, bu bayağı kötü bu. Bu adam nasıl tutacağız bilmiyorum. Bakalım. Tapa bakalım. Tapa koşuyorum. Tapa geliyorum. Tapa. Bakabileceğim bir botu salacağım artık ya. Zaten A D C'yi tekliyorum. Ya Renekton bak şuna. Yat aşağıya eşek oğlum. Hop. Ee, Renekton bakmıyor arkadaşlar. Galiba trip atıyor bizi, küsmüş. Sıkıntı yok. Bot lane'imiz zaten aşırı bir troll. Onlar tilt olmuş. Oyunu bırakmışlar. Hop. Hemen şuradan ben bir Varus'a bakmak istiyorum. Güzel. Ultim yok ama keserim diye tahmin ediyorum. Gel canım. Oo, ölüyordum abi de. Bir de ölüyordum ha. Hiç sıkıntı yok. Ya level'ından dolayı bile keser sadece. Tak tak tak. Yat aşağıya eşek oğlum. Şöyle yapacağım. Şunu şuraya açacağım. Red'inde mi Kayn? Aa, Kayn'ın üstüne bakabilirdim. Görmedim. Red'ini almış. Şunu şuraya bıraktım abi.
Şunu şuraya hemen koy. Hop. Arkadaşlar nasıl olacak bu maç ya? Ne dediniz bu işe? Swain taşıyabilir mi? Şılak. Şunu şuraya koyduk. Ben bu arada abi bizim videoların niye izlenmediğini biliyorum. Ama yapamıyorum. Bak abi sebebi şu. Şimdi oyunculuk falan değil. Herkes zaten iyi oynadığı videoyu atıyor. O ayrı bir şey. Ee, sebebi şu. Mesela Adro'yu falan ben izliyorum. Takip ediyorum abi. Abi adamlar sürekli oyun yirmi dakikaysa on dokuz dakikası konuşuyorlar. Ama ne konuşuyorlar? Belirsiz. Hiçbir fikrim yok. Ama konuşuyorlar adamlar. Bu eşle, e, eşe güvenip de girmem. Sadece şuraya W bırakacağım. Abi eğer ki biz de bu konuşma işini becerebilirsek, muhabbeti, carttır, cırttır, bir şeyler oluyor, boş yapıyorlar mesela. Ama tatlı boş, böyle sinir edici boşlardan değil. Abi güzel oluyor. İzliyorum yani. Oralardan gitmeyeceğim. Bu karşı takım her yeri totemliyor abi. Her yeri. Swain yok. Varus kule altına mahkum. Buralar alınmış mı? Alınmış. Şimdi Varus oradan çıkacak mı? Tamam, güzel. Dominik'in bittiği belli oluyor. Hemen şuradan kuleyi açalım arkadaşlar. Şunu şuraya bıraktık. Hemen. Hop. Fıçık. Bu karakterin şu çık sesini çok seviyorum ya. Şurası çıkıyor. Gel. Hop. Q atmayacağım çünkü zaten doğdu. Şuraya totem bırakıp şuradan karşılasam çok daha iyi olur sanki. Ebedi ya da elektrik devir kılıcı alacağım da sanki ebediye gitsem daha iyi olur. Yone'ymiş. Yone geldi. Tamam. Varus nerede? Varus. Bas R'ye bas. Oğlum o beni nasıl kesti ya? Kesememesi lazım. Aşırı saçma karakterler var bu oyunda arkadaşlar. Böyle Kayn'dır, Yone'dir. Eş. Hadi al lan. Helalsin lan Eş, bir işe yaradın. yediye altı gidiyormuş bu. O kadar da flame yapılacak bir maç değil yani. Niye herkese küfür ediyorlar ben anlamıyorum ki. Mesela geçen elde A P Jax oynadım. Arkadaşlar rakip Kayn'i bir kere kestim. Allah kitaba sövmeye başladı. Öyle o iş mi olur ya? Vur oğlum. Helalsiniz lan. Helalsiniz. Abi ben kime tek atabilirim? Kime tek atabilirim? Buna kesinlikle atamam. Çok vururum ama tek atamam.
Şimdi red'i alır bak. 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 Ben sanki level level kasmıyormuşum gibi bir de red'i alıyorlar. Bak. Alın ejderha anasını satayım, uğraşmayacağım. Ben burada ormanımı dönüyorum. Varus. Gel canım. Gel canım. Buradan çıkarsam görüneceğim. Helal olsun. <laughs> Varus öldü ya. Hop. Şuna vur. Vur. Tamam. Çok güzel. Burada totemleri yok abi. Şuraya şunu bıraktım. Şu Varus'a ben bir daha gideceğim. Yetişir miyim? Hop. Helal lan bana. İkisini de kestim de. Şu Swain o skillini atmasa ölmezdim bu arada. Bir tane can çalma alabilsem. Alsam mı can çalma? Şöyle kana susamış ya da vahşi ayda. Bak. Bak. Çok iyi olur. Çok değişik bir Shaco build'i. Hayatta kalmalı bir build olacak. <clears throat> Hadi. Evet. Eşe trikledim kamerayı. O helal. Arkadaşlar bu arada Anivia oyunda kötü değil. Anivia biliyor. Anivia oynayan adam zaten yani O T P'sidir, oynaması lazım. Benim ormanı dönüyorlar. Ne güzel anasını satayım. Git maviyi de al. Al al, utanma anasını satayım. Bir K candan alıyor mu? Alıyormuş. Çok rahat alıyor. Burada mısınız? Ne yapacaksınız? Bakalım. Göremiyorum ki. Şurada Varus base atıyor mu? Hop. Ay adam bana kesin var ya küfür ediyor ya şu an. Aşırı küfür ediyor hem de. Tamam şu ormana ben bir gireyim. Hop. Şuraya totemi bıraktım. W açılmadı bile. Şurayı alıp on sekiz olmak istiyorum. Hadi. Swain gelmeden olabilir mi? Olmaz. Tabii ki de olmaz. Niye olsun ki öyle bir şey? Ben geliyorum. Yoneciğim. Yone'ye ulti basacağım. Ölmek istemiyorum. At bakayım onu. Abi ulti bastım bir daha. Allah'tan ama geç bastık işte. Direkt bir tane vurup ultiyi açmam mı gerekiyor Yone'ye? Ne yapmam gerekiyor? Bu adam bir de kaç? üçe on yedi gidiyor. Ulan full tek atma mı gitsem elektrik devir kılıcı alıp? Ne dediniz o işe? Ölürsem burada bir yerde tık elektrik devir kılıcı gideceğim. Baksanıza şuna. Buna zaten can çalma da işlemez ki anasını satayım. Ben şu rakip ormana bir bakayım. Canım yok çünkü. Fulllemem lazım. Aldın mı buraları? Nasıl aldın sen? Burayı da aldın o zaman. Bakalım. Almış. Allah Allah. Şuraya totemi bıraktım. üç saniye. Al beni gördü. Şöyle yaptım.
Lan oğlum, lan oğlum. Tekleyemedik. O zaman, o zaman arkadaşlar tekleyemiyorsak elektrik devir kılıcına gidilir. Alın kule alın. Kule alın, para gelsin. Al canım. Al kuleyi. Kuleyi alamadı. Helal lan size. Ben doğana kadar elektrik devir kılıcının parası gelir. Normalde bekleyecektim. Bu eş benim redime doğru gider. Redimi alır. O yüzden beklemeyeceğim. Orada bizim takımımız yok arkadaşlar. Ben oraya girip de boşuna ölemem. Kimse kusura bakmasın. Çıkın oradan. yüzde yüz kritik, yüzde yüz kritik. Hop, yüzde yüz kritik hayırlı olsun hanemize. Şimdi arkadaşlar kime? Varus'a bir tane mi vurayım? Kime vurayım? Çık. Eş canım, çık çık canım, çık canım. Görünmez olmam gerekiyor. Ya kule altında kesemeyiz abi onları. Zaten yanında da Kayle var. Geliyorum. Evet. Kayn versus supportumuz. Kayn can çekişiyor. Ya anasını avradını ya. Ben bendeki bu şans da var ya, yarın bir gün ölürüm gibime geliyor. Buradan da Kayle geldi. Kapatamadım. Vur lan Kayle. Aa! Pardon Kayle'ım. Eş vur. Orada olduğunu biliyordum zaten. Eşek gibi değilim yani ben. Q atarak girdim. Ben bu seviyeni alır mıyım? Birebir de. Alırım herhalde, o kadar da değil. Adam da full build ama. Girdik bakalım şuna. <clears throat> Evet, benim canın iniş seviyesine bakar mısın? Tamam, güzel. Rakip red'e bir bakmam gerekiyor. Bakmam gerekiyor harbiden. Aldım. Çok güzel oldu. Kayle Red'le var ya, canavar oluyor. Kayle'a tek atabilir miyim ya? Ne dediniz o işe? Tek yedi vallahi. Hayır, hayır. Yat aşağı. Aa! Swain'i görmedim.
Uyardım lan seni demiş. Uyarmasam kızmayacağım lan demiş.
Swain'i görmedim ama salak eşek oğlumu tek attım. <laughs> Abi çok iyi ya. Of, Shaco'yu çok seviyorum. Bayağı eğlenceli bir karakter. Bitiyor herhalde maç. Eş bitirecek. Aynen. Vallahi hiç durmadan vuruyor. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel maçtı. Görüşmek üzere diğer videolarda. Beğenip abone olmayı, yorum atmayı unutmayın lütfen. Bay bay.